Hava 7 derece, 7. En son ne zaman 7 derecede saat 5.30'da kalktığımı bilmiyorum. Balonları izlemek için Aşk Vadisi'ne gittiler. Muhtemelen giriş ücretli, bakalım. 5-6 tanesi havalanmış bile. Saat 6'yı 4 geçiyor. Güneşin doğmasına bir 15-20 dakika var. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ve burada da ücret ödemeden geçiyoruz. Hayatımda ilk defa balon görüyorum. Of, peri bacalarına bak. Fotoğraf çekilmek için gelen Japon mu görüyorum ben? Gelinlik giymiş.
Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan merhaba. Nerede olduğumu söylememe gerek yok. Ben burasının sosyal medya tarafından her zaman abartıldığını düşünürdüm ama az bile söyleniyormuş. 2 gündür buradayım. Burayı gezip tarihi yerleri görüp sabah 5.30'da buraya gelip gün doğumunu böyle bir manzarayla izlemek nefes kesici. Çocukluğumdan beri beni en etkilemeyen görseldir. Çünkü hepimizin bildiği gibi en epik, en ikonik Türkiye görselidir peri bacaları ve balonlar. Ama buraya gelip bu manzarayla güne başlamak gerçekten nefes kesici ve az bile söylenmiş. Abartıldığı kadar varmış ama Kapadokya'yı Kapadokya yapan birkaç etkenden bahsetmek istiyorum. Ben de gezdikçe öğreniyorum çünkü. İşte Niğde, Aksaray, Nevşehir, Kayseri içine alan çok büyük bir bölge Kapadokya. Ve burayı bu özelliklere sahip kılan 3 tane dağ var. Kayseri'deki Erciyes, Niğde'deki Göllü Dağ ve Aksaray'daki Hasan Dağı. Bunlar çok eskiden patlamış volkanik dağlar. Bu volkanik dağların patlamasıyla etrafa yayılan işte tüf kayalar, tüf kayaçlar işlemesi kolay kayaç yapıdalar. Ve 1000 yıl boyunca milattan sonra 2. yüzyıldan milattan sonra 11. 12. yüzyıllara kadar insanlar bu bölgede yeraltı şehirleri, dün Aziz Merkurus'ta Derinkuyu gezdik. Derinkuyu bu bölgedeki 200'den fazla olduğunu düşünülen yeraltı şehirlerin arasında en büyüğü ve tesadüfen bulunan bir yeraltı şehri. Manastırlar, kiliseler, evler, şapeller, şaraphaneler inşa ettiler ve 1000 yıl boyunca buraya bir tarih bıraktılar. Kapadokya kelimesi Türkiye kelimesinin nasıl önüne geçer? Buraya geldiğinde gerçekten anlıyorsun ve zaten balonlar gerçi çok astronomik fiyatlar olduğu için böyle de yabancı turist kaynıyor. Dün Aksaray'da da gezdiğim Selime Katedrali'nde, işte Yılanlı Kilise'de Türk ziyaretçiden çok yabancı turistle karşılaştım. Sebebini buraya gelince anladım. Tabii ki de buradaki peri bacalarının ilk bölümde Manisa'da gördüğümüz peri bacalarıyla da boyut olarak alakası yok ama tamamen aynı yapıdalar. Orada da Divlit Yanardağı etkili olmuştu. Burada bu üç dağ çok büyük Kapadokya bölgesinin oluşmasına imkan sağlamış. Gerçekten çok ikonik, çok başka bir bölgeymiş burası. Baksana şunlara. Gördüğünüz tüm bu kaya şekilleri, peri bacaları milyonlarca yıllık bir sürecin sonucu. Kapadokya beni çocukluğumdan beri en etkilemeyen, sadece balonların uçtuğu ve peri bacaları olarak bildiğim bir yer. Ama araştırınca ve adım adım gezince daha önce gelmediğime ve daha önce bilmediğime bin pişman olduğum geniş bir bölge. Hatta öyle ki bir yere kadar, bir zamana kadar Kapadokya'nın işte burası olduğunu düşünüyordum. Yani Kapadokya diye bir böyle geniş bir alan, ilçe, mahalle gibi bir yer olduğunu düşünüyordum. Kapadokya dediğin 4-5 tane şehri içine alan çok büyük bir bölgeymiş. Bunu bile ben çok geç yaşta öğrendim. Hem okudukça hem gezdikçe öğreniyorsun. Yani çok okuyan mı çok gezen mi bilir lafına katılmamaya başladım. Bunu düşünüyordum bu turu yaparken nasıl olacak bu görüşüm diye.
Vay be, 31 yaşında Kapadokya'yı gördüm, öğrendim. Geç değil, belki siz de yeni öğrendiniz. Çok iyi de aktarılmıyor çünkü bu. Sürekli bir balon peri bacası görseli var ama çok fazla hikayesi mevcut değil. Ancak buraya gelip gezince, biraz araştırınca çok fazla detay olduğunu görüyorsun. Bunları öğrenmek, bunları bilerek gezmek çok güzel. O yüzden seyahatname okumayı da çok seviyorum. Sadece Evliya Çelebi için değil, birkaç farklı seyahatname de okudum. Ufak ufak notlar da okuyorum. İlla seyahatname olmasına gerek yok. 300-500 yıl önceden de olabilir. Yeni zamanlardan da olabilir. Gezdiğim bir yerin, ya öyle bir yer diye yanından geçip gittiğim bir yerin hikayesini bilince orası daha bir anlamlı geliyor insana. O yüzden seyahatname okumayı, gezi notları okumayı çok seviyorum.
Şimdi drone uçurmak için durdum da dikkatimi bir şey çekti. Sabah 6'da buraya gelirken de dikkatimi çekti de uyku sersemi çok anlayamadım. Zemine bak. 5 kilometre falan zemin böyle. İsteyince demek ki yapılıyor. Kusursuz. Tek bir çıkıntı çukur bile yok 5 kilometre boyunca. Buraya çok turist geldiği için mi böyle acaba? Balonları izledikten sonra kahvaltımı yaptım. Gittim bir berbere, tıraş oldum. Şimdi Nevşehir merkezden ayrılıyorum. Nevşehir merkezdeydi kaldığım yer. Uçhisar'a doğru gidiyorum. Uçhisar'dan sonra Göreme Açık Hava Müzesi'ni göreceğim. Çavuşin Kilisesi, Paşa Bağları Müzesi. Ondan sonra Avanos'a geçeceğim ve ondan sonra tekrar bir yeraltı şehri ziyaret etmeye çalışacağım. Ama bu ziyaret etmek istediğim yerlerin ne kadar büyük veya küçük olduğunu bilmiyorum. Bu seyahat, bugünkü seyahat çok erken de bitebilir, geç de bitebilir. Ama kendimi çok yormayacağım. Bu gece de burada konaklayacağım için çok da uykusuzum. Şu karşınızda gördüğünüz, şimdi yaklaşacağız yanınıza, Uçhisar Kalesi'ymiş. Asurlular, Hititler, Persler, Romalılar herkes kullanmış, kayalara oyulmuş bir kale bu. Sonradan üstüne yapılmış bir kale değilmiş. Ve bunun da içinde aynı yeraltı şehirleri gibi birbirleriyle bağlantılı tüneller, odalar bulunuyor. Böyle bir girişi var Uçhisar'ın.
Hayatınızda hiç daha önce oyma kale gördünüz mü? Ben bunu da ilk kez görüyorum. Şu odalara bak. İnanılmaz ya, inanılmaz ya. Bu kalenin tepesinden Erciyes Dağı'nı izlemek çok meşhurmuş ama çok yüksek bir çıkışı var. Çok uykusuzum. Ve dün de çok fazla tırmandım zaten Aksaray'da. O yüzden bunun tepesine çıkmayı ben es geçip Göreme Açık Hava Müzesi'ne doğru ilerliyorum. Erciyes'i görmek için kaleye çıkmaya gerek yokmuş. Hemen alt taraftan da Erciyes tüm haliyle neredeyse gözüküyor. Yarın akşam Kayseri'deyiz. Burada at veya deve turları mı yapılıyor bir de? Güzelliğe bak. Göreme Açık Hava Müzesi girişi burası.
İçerisi bayağı büyükmüş. Şu meyve satan ablaya sordum. Şimdi 7-8 tane kilise var peri bacalarının içinde. Müze kartla giriliyormuş. Yine uzun bir yürüyüş bizi bekliyor. Sabah 6-7 derece olan hava şimdi 27-28 derece. Açık Hava Müzesi de yukarıdan böyle gözüküyor. Her tarafta oyma yapılar. Videonun başında dediğim gibi 1000 yıl boyunca insanlar buralarda yaşamış. Burası içinde 7-8 tane kilisenin bulunduğu açık hava müzesi ama birçoğunun içinde fotoğraf ve video çekmek yasak. Peri bacalarını, büyük peri bacaları bunlar. Hepsinin içine oyup kilise yapmışlar. Aynı biraz önce gördüğümüz kale gibi. Oyup yaşam alanına çevirmişler ya. İnanılmaz ilginç ya. Bak içeride birkaç tane çift Türk'ten başka Türk'e rastlamadım. Her taraf İspanyol, Japon, Taylandlı bile var. Sadece birkaç tane çift Türk gördüm. Ve ben bu yolculuğa fiziksel olarak kondisyonsuz çıktığım için dün Aksaray rotamla birlikte bacaklarım, baldırlarım et kesiyor. Gelecekseniz ona göre hazırlıklı gelin.
Göreme'den çıktım. İçeride 7-8 tane kilise var. Birçoğunu gezdim ama fotoğraf ve video çekmek yasak olduğu için birkaçının içinde mezar da var. Kemikleri görebiliyorsun, böyle cam mekanın altına yapmışlar. Fotoğraf ve video çekemedim. Şimdi Çavuşin Kilisesi, Çavuşin köyüne gidiyorum. Çavuşin Kilisesi ve Paşa Bağları Müze alanı var. Paşa Bağları da çok başlı peri bacaları, böyle tam Kapadokya'nın simgesel halini belirten peri bacaları bulunuyormuş orada. Aha. Kazakla, bereyle 28 derecede sırt çantasıyla yürüyor. Muhtemelen yaya olarak dünyayı gezen yabancı kırıklardan biri. Helal olsun. Neyse. Şimdi Çavuşin'e gideceğim. Eğer burası gibiyse, çok büyük yaya yoluyla yürünebilecek çok geniş bir alansa yürümeyi düşünmüyorum. Çünkü sıcak çok rahatsız edici. Ondan sonra Avanos ilçesine gideceğim. Avanos ilçesinde de neydi yeraltının şehri? Özkonak yeraltı şehrini ziyaret edip Ondan sonra spontane olarak bakacağım. Uykusuz olduğum için ve bu gece de burada konaklayacağım için çok fazla kasmıyorum bugün. Sıra dışı, gerçeküstü. Gerçekten. Yani yolda giderken şuraya bak. Oyulmuş evler, kiliseler, şapeller dibimizde. 2000 yıllık, 1500 yıllık. Böyle bir görselle alışkın değiliz ya normal günlük hayatımızda. O yüzden böyle seyrede seyrede motor sürüyorsun. Vallahi çok keyifliymiş ya. Burada daha uzun süre de geçirilir ama asıl bence buranın olayı kıştır. Kar yağdığında hele. Kar yağdığında balon manzarası, balona binmek falan. Asıl keyifli olan odur gibi geliyor. Ya da bu peri bacaların üstü karla kaplıyken falan oluşturduğu görüntü. Çavuşin köyüne geldim. Burada 5. yüzyıldan yapılmış bir kilise var. 350 metre kaldığını söylüyor. Burada da yine otantik yapılar, ATV kiralayabileceğiniz, at kiralayabileceğiniz, gelirken yolda gördüm. Göreme Çavuşin arasında atla dolaşabileceğiniz noktalar var. Bu Çavuşin Kilisesi de bu bölgedeki en büyük kiliselerden biri olarak kabul ediliyormuş. Sanırım bu mu? Çavuşin Kilisesi, evet burasıymış, yan taraftan girişi.
Çavuşini Kilisesi de 6 Aralık 1985 tarihinde UNESCO Dünya Mirası listesine girmiş. Bir önceki videonun sonunda söylemiştim. UNESCO 1946'da kurulan bir kuruluş. 1985'te Türkiye'den ilk Sivas Divriği Ulu Cami giriyor. İstanbul'un tarihi alanları. Bir önceki bölümün sonunda Derinkuyu yeraltı şehri, Kapadokya'nın en büyük yeraltı şehri. Ve yani Kapadokya Göreme alanında daha sonra 1985 yılında giriyor. Çavuşini Kilisesi de Dünya Mirası listesinde yer alan kiliselerden biri ve müthiş bir fresk var burada. Şu merdivenin başını kapatmışlar. Şuraya giremiyorsun. Bu kapıyı da kapatmışlar. Baksana fresklere. Ama hepsinin yüzü özellikle tahrip edilmiş. Yani özellikle sadece yüzleri.
Hi. Are you from Italy?
No?
From Italy?
Yes.
With bike?
No, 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 no.
<laughs> Yes. Good job. Bye. <laughs> Karavanın arkasına koymuş gelmiş. Ben de motorla geldi zannettim. Tam soru sorarken aklıma geldi. Bu dedim manyak bu motorla bu şekilde Kapadokya'ya gelecek halleri yok İtalya'dan. Karavanla indirmiş, motoruyla geziyor. Ne güzel hayatlar var ya, ne güzel. Ha, girişi de buradanmış. Bak ileride böyle çok düzgün, en ikonik gerçekten Kapadokya simgesini yansıtan peri bacaları var. Ve yine uzun elbiselerle, gelinliklerle fotoğraf çektiren Kadınlarla dolu bir turistik alan. Buraya da yürümeyeceğim 30 derecede. Avanos'a girerken kardeş şehirleri belirtmişler burada bak. Fransa'dan, Finlandiya'dan ve Macaristan'dan 3 tane kardeş şehri varmış Avanos'un. Burası da toprak ve çömlekçiliğiyle meşhur bir ilçeymiş. Dünyanın ilk ve tek yeraltı seramik müzesi de buradaymış. Bir de burada saç müzesi varmış. Guinness Rekorlar kitabına giren ziyaretçilerin getirdiği, ziyaretçilerin geldiği ve bıraktığı saçlarla bir müze oluşturmuş birisi. Ve Guinness Rekorlar kitabına girmiş. 3 kilometre falan var ona da. Şimdi ona da bakacağım. Şehrin içinden de geçelim. Ayrıca Türkiye'nin en uzun nehri Kızılırmak Avanos'un içinden geçiyor diye bir yazı da var. Bakalım Türkiye'nin en uzun nehrini de görebilecek miyiz Avanos'ta? Avanos'ta bir adalet sarayı da varmış. Burası büyük bir ilçe o zaman. Çok fazla tarihi evdir, yapıdır bir şey görmedim ama saç müzesine 90 metre kaldı. Oğlum, yani saç mı var içeride? İnsanların saçı mı var? O mu saklanmış yani?
Abi kolay gelsin. Bu yeraltı çarşısı dediği
Her yerde yazar. O yalan, yalan, o yalan.
orijinal yeraltı çarşısı mı? Yalan.
İşte turizmcinin ilk öğrendiği dil ne?
Evet.
Yalanca.
Yani niye her tarafta yeraltı çarşısı olsun?
Asıl yeraltı şehri, asıl yeraltı şehri Derinkuyu ve Özkonak ve Kaymaklı'da.
Evet.
O 7 kat, 8 kat yerin altında. Şöyle ısıtalım amaç.
Doğru. Tamam. Teşekkür ederim. Evet, duyduğunuz üzere eğer bu taraflara gelirseniz ve yeraltı çarşısı diye bir şey duyarsanız alayı hikayeymiş. Normal bildiğimiz yeraltı şehirleri dışında hepsi turist çekme amaçlı. Bak arkamda saç müzesi kalıyor. İçeride fotoğraf ve video çekmek kesinlikle yasak. O yüzden şimdi o kadar ilginç bilgiler aldım ki içerideki adamdan anlatacağım. 79 yılında Fransa'dan bir kadın geliyor buraya ve çömlekçilik öğrenmek için. Çömlekçilik öğreniyor fakat vizesi bittiği için ülkesine geri dönmek zorunda kalıyor. Dönerken de bir tutam saçını duvara asıyor hatıra kalsın diye. Ondan sonra günümüze kadar gelen her kadın bir tutam saçını, yani saçla iki karış falan kesip tavana asıyorlar. İsim soyisim numaralarıyla tavana asıyorlarmış. Ve dünyada en ilginç 15 müze arasından 6. sıraya girmişler. Ve her yıl çekiliş düzenlenip, içeride binlerce saç var, binlerce isim var. Her yıl çekiliş düzenlenip 20 tane kadına bir haftalık Kapadokya tatili hediye ediyorlarmış. Ama fotoğraf ve video kesinlikle.
Özkonak yeraltı şehrine geldik. Avanos'tan 15 kilometre ileride. Büyüklüğü ne kadar bilmiyorum. Sanırım yine müze kartla giriş yapacağız.
Buraya da giriş müze kartla. Yine kalp, yüksek tansiyon ve astım hastaları için riskli olduğunu söylüyor. Yine dar geçitler.
Burası tahmin ettiğimden daha küçük bir yeraltı şehri ya. Burada bir şaraphanesi var. Bir de alta uzanan iki tane daha tüneli var. Hem burada var, hem burada iki tane var, hem orada var. Bunların şaraphanesiymiş. Alt tünelde 30 kişi falan vardı. Ve bir 30 kişi daha geldi. 20 dakikadır falan bekliyorum. Burası çok küçük bir yeraltı şehriymiş. Zaten Aziz Merkurius hele Derinkuyu gezdikten sonra burası çok tatmin etmeyebilir. Ve sabah erken saatlerde gelmek daha mantıklı olacak sanırım.
Özkonak yeraltı şehrinden çıktıktan sonra görmek istediğim son yer Ürgüp'te Üç Güzeller Peri Bacası var. Aslında orayı da görmesem olur. Sadece 3 tane kafa var böyle. Motorun fotoğrafını çekmek istiyorum hatıra kalması için. Nevşehir bir günde gezip bitirilebilecek bir yermiş ama sabahın 5'inde 5.30'unda kalkıp uykusuz şekilde balonları izlemeye gittiğin ve geri kalan yerlerde de hep yürüyüş yaptığın, yokuş çıktığın ve yorulduğun için kesinlikle burada bir gece konaklama yapmalı. Hatta böyle romantik bir buluşma için, tatil için buraya geliyorsanız 2-3 gün mağara otellerde de kalıp burası daha bir deneyimlenebilecek hal alır. Ama benim gibi motorla gezgin için burası bir gece konaklayıp Kayseri'ye doğru devam edilecek bir yer. Ben inanılmaz beğendim ama asıl benim fikrimi alacaksanız ben istediğim tarihte Nevşehir'e gelebiliyor olsam, yani bu Kapadokya bölgesini istediğim tarihte gezebiliyor olsam kesinlikle kışın kar yağdığı zaman gelirim. Hem görsel açıdan hem de bir yerlere yürürken açık hava müzelerini, yeraltı şehirlerini gezerken terlememek ve yorulmamak adına. O yüzden sadece benim tavsiyem gelecekseniz kar yağdığında gelmeniz en doğrusu. Tarihi taş köprü kapalı ama bu köprüden geçiyoruz. Kızılırmak. Türkiye'nin en uzun nehriymiş burası. Sivas'ın İmranlı ilçesi yakınlarındaki Kızıldağ'dan doğar. Kayseri, Nevşehir, Kırşehir, Aksaray, Ankara, Kırıkkale tekrar dolaşıyor. Sivas, Çankırı, Çorum, Amasya, Samsun'dan dökülüyor. Türkiye'nin en uzun nehrinin üstünden de geçtim. Geçmedim demem. Oha, tur otobüsleri önüne gelecek kadar popüler bir yer mi ya burası?
Nevşehir'de görmek istediğim son durağa geldim. Üç Güzeller burası. 1, 2, 1 de taşın arkasında var 3 tane. Sanki insan yapımı gibi taşları üstüne eliyle düzenli koymuşlar gibi bir peri bacası bunlar. Yarın sabah uyanıp Kayseri'ye doğru gideceğim ama videonun başında Evliya Çelebi'nin Nevşehir hakkında ne dediğini söylemeyi unuttum. Bir Evliya Çelebi takıntısı var diyebilirsiniz. Çünkü yaklaşık 350-400 yıl önce bir insanın atıyla buralara kadar, hatta daha ilerlere kadar dolaşmaya gelmesi hayranlık uyandırıcı. Burası onun zamanında Muşkara adında küçük bir köymüş. Küçük ama düzenli bir köy diye bahsediyor Nevşehir'den. Şehirleşmesi çok daha sonra olmuş. Yarın Kayseri'de pastırmanın neden lezzetli olduğunu çok ilginç bir bilgiyle anlatacağım video olacak. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda Kayseri'de görüşürüz.